Aa, Zeynep nerede kaldı?
Ah, saati mi şaşırdı acaba?
Özür dilerim arkadaşlar. Beklettim sizi.
En erken ben geldim. Beklerken ağaç oldum resmen.
O elindekiler de ne?
Geri dönüşümde kullanılabilecek cam şişeler ve kağıt atıklar. Bunları ayırmak için geç kaldım arkadaşlar.
Seni affediyoruz Zeynep. Bu sayede hem doğayı hem de Ali'yi korumuş oldun.
Ali'yi mi? Anlayamadım.
Az önce ağaç oldum dedi ya.
Patron gelmeden temizliği bitirsem iyi olacak.
Ben geldim Azmi.
<laughs> Hoş geldin patron. Ben de çöpleri boşaltıyordum.
Neden bana sormadan çöpüme dokundun şaşkın?
Ama patron, temizlik yapsam da kızıyorsun, yapmasam da.
Bundan sonra çöpleri boşaltmadan iki kere düşüneceğiz Azmi.
Neden ki?
Değerli şeyleri çöpe atmadığımızdan emin olmalıyız.
Patron, çöpte değerli ne olabilir ki?
Dinle Azmi. Bugün derste çok önemli bir bilgi öğrendim.
Evet çocuklar, size güzel bir haberim var. Okul olarak yakın bir zamanda yeni bir gezi düzenleyeceğiz.
Ne? Gözümü? Duydun mu Hasan? Yaşasın! <laughs>
Gürgen, keşke gezmeye verdiğin önemi derslerine de versen. <laughs>
Öğretmenim, yine Topkapı Sarayı'na gidelim mi?
Oraya daha önce gittik.
Ne?
Bu kez başka bir saraya, Tekfur Sarayı'na gideceğiz.
Ama Topkapı Sarayı çok güzeldi. Kaşıkçı elmasını bile görmüştük.
<laughs> Bir rivayete göre Kaşıkçı elması Tekfur Sarayı'nın çöplüğünde bulunmuştur Gürgen.
Gerçekten mi?
Sadece bir rivayet ama öyle olmasa bile Tekfur Sarayı oldukça önemli bir eserdir.
Düşün Azmi. Koca elmas meğer sarayın çöplüğünde bulunmuş.
Ama patron, öğretmen rivayet demiş, yani gerçek olmayabilir.
Öyle bile olsa sarayın çöplüğünde kim bilir neler neler vardır Azmi.
Kim bilir patron?
<laughs> Biz bileceğiz Azmi, biz bileceğiz.
Ha?
<laughs>
Ama nasıl?
Her zaman olduğu gibi bir planım var. Önce biraz hazırlık yapmam lazım.
Hı?
<laughs>
Ha? Olamaz. Bunları unutmuşum. Ha?
Onlar da ne?
Eski avizemizden sökmüştüm. Geri dönüşüm kutusuna atacaktım. Cebimde kalmışlar.
Ne kadar güzellermiş. Işıl ışıl.
Hı?
Ha?
Ah.
Ha?
Bakın, Çınar bizi çağırıyor.
Kesin yine Gürgen ve Azmi.
Hadi acele etmeliyiz.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar. Bizi çağırdığını duyduk.
Gürgen ve Azmi bu kez nereye hedef almışlar?
Henüz bilmiyoruz çocuklar. Ama Gürgen'in kayıp bir çöp kamyonuyla bağlantısından eminim.
Çöp kamyonu mu?
Çöp kamyonu mu?
Sakın bakayım deme Azmi.
Çok heyecanlandım patron.
Gözlerini açabilirsin Azmi.
Ha?
Tata!
Ha?
İşte yeni planım Azmi. <laughs>
Ama patron, bu bir çöp kamyonu. Yine hiçbir şey anlamadım.
Dinle şaşkın. Bu araç sayesinde Tekfur Sarayı'ndaki çöpleri toplayıp içindeki değerli şeyleri ayırabileceğiz.
Hı?
<laughs>
Çok zekice patron. Peki ya çöpte değerli bir şey bulamazsak?
Onu da düşündüm Azmi.
Ha.
Bak, bu da son icadım toprak kazan. Sen çöpleri karıştırırken ben de bu otomatik kazı makinesiyle sarayın zeminini kazıp elmas arayacağım Azmi.
Ben çöpleri karıştırırken mi?
Herhalde Azmi. Benim çöp karıştırmamı beklemiyorsun değil mi?
Ama patron, daha yeni banyo yapmıştım.
Hı.
Çöpleri ben karıştırmasam.
Sus Azmi. Ne diyorsam onu yap.
Keşke daha temiz, mis kokan bir plan yapsaydın patron.
Kayıp kamyonun üzerindeki bir verici sayesinde yerini tespit edebildim.
Neredelermiş?
Şu an hareket halindeler. Zeynep'in tabletine gerekli bilgileri gönderdim. Bu sayede Gürgen ve Azmi'yi takip edebilirsiniz çocuklar.
Yerlerini buldum bile. Hadi hemen gidelim.
Bu Gürgen pes etmek nedir bilmiyor.
Elimizi çabuk tutmalıyız.
Dikkatli olun çocuklar.
Mükemmel fikirler yine aklımda.
Aklımda.
Değerli şeyleri sakın atmayın sağa sola.
Sağa sola.
Koskoca elması çöpe atmışlar baksana. <laughs> Kim bilir orada neler neler var daha.
Baksana. Var daha.
Bir çöp arabası vın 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 ışıl ışıl parlar toprak kazanım. Karşınızda yepyeni planım istikamet Tekfur Sarayı. Bir çöp arabası vın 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 ışıl ışıl parlar toprak kazanım. Karşınızda yepyeni planım istikamet Tekfur Sarayı.
When when when. When when when.
Ven ven ven. Ven ven ven.
Bir çöp arabası vın vın vın, ışıl ışıl parlar toprak kazanım. Karşınızda yepyeni planım, istikamet Tekfur Sarayı.
Aa. Patron, burası çok düzenli, temiz görünüyor.
Koca sarayın senin odan gibi dağınık olmasını mı bekliyordun Azmi?
Ay.
Tabii ki temiz olacak.
Ama patron, etrafta tek bir çöp bile yok.
Daha iyi ya şaşkın. Demek ki çöpleri çöp bidonlarına atmışlar.
Ha.
Sen git çöpleri bul ve kamyona taşı.
Hı.
Ben de biraz kazı yapayım. <laughs>
Tamam patron.
Sinyaller buradan geliyor. Bakın, Azmi bu.
Ve kayıp çöp arabası.
İyi de burası neresi?
Burası Tekfur Sarayı. Bizanslılar döneminde valilere Tekfur denilmiş. Bu sarayda İstanbul'un fethinden önce Bizanslılar tarafından yapılmış.
Azmi neden çöpleri topluyor ki?
Bu kez iyi bir şey mi yapıyorlar yoksa?
Hiç sanmıyorum. Gürgen'in kesin bir planı vardır. Hadi Azmi'yi takip edelim.
Ha?
Öğreniriz. Çok güzel bir yermiş.
Acaba ne zaman yapılmış?
Açıkçası yapılış amacı ve tarihi hakkında farklı görüşler var. Tam zamanı bilinmemekle birlikte bundan yaklaşık 1000 yıl önce denilebilir. Bir zamanlar 3 katlı bir yapıymış.
Kim bilir kimler yaşamıştır burada.
Aslında her zaman saray olarak kullanılmamış.
Patron! Patron!
Ne?
Patron!
Ne oldu?
Ay, ay, ay.
Azmi, yoksa bir şey mi buldun?
Çöp bidonlarını buldum patron. Hepsini kamyona döktüm.
İçlerine iyice baktın değil mi Azmi?
Patron, çok kötü kokuyordu. Tam inceleyemedim. Ay.
Ah Azmi, ah!
Tabii ya, şimdi anladım. Kaşıkçı elmasının ilk kez buralarda bir çöplükte bulunduğu söyleniyormuş.
Gürgen de başka ne bulabilirim diye gelmiş olmalı.
Bir taraftan da kazıyor. Bir şeyler yapmazsak zemine zarar verecek.
Ha? Zeynep, şu eski avizadan söktüğün kristaller hala yanında mı?
Evet, atmaya fırsatım olmadı, cebimdeler.
Bir planım var arkadaşlar.
Hadi Azmi, burada bir şey yok.
Bu mandal ne olacak patron?
Burnuna takacaksın şaşkın. <laughs>
Burnuma mı?
Artık çöp kokusundan şikayet etmezsin işte. <laughs> Hadi gel çabuk.
<laughs> Bu kadar avize kristali yeterli olur.
<laughs> Gürgen bu avize kristallerinin değerli taş olduğunu sanacak.
Zeynep, sen hazır mısın?
Hazırım Mehmet. İşte geliyorlar.
Patron, İstanbul Muhafızları.
Yine mi siz? Sizden kurtulamayacak mıyım ben?
Aa.
Ha?
Sen o torbaya ne saklıyorsun Ali? Yoksa...
Uzak dur Gürgen. Bunu bizden alamayacaksın.
Olamaz. Elmaslar, zümrütler, yakutlar. Çabuk verin o torbayı bana, çabuk!
Ah, hiç şansın yok Gürgen.
Ya Azmi, yardım etsene Azmi!
Emredersin patron. Ha?
Al şu torbayı Azmi, al!
Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Ben de hazırım.
Tam isabet.
Hadi Zeynep.
Ne yapıyorsun? Ne? Kamyon! Kamyon gidiyor Azmi! Koş! Koş Azmi! Koş! Yakala kamyonu!
Koşuyorum patron.
Kamyon! Dur! Dur!
İşe yaradı. Uzaktan kontrol sayesinde kamyonu Gürgen'in evine yönlendirdim. <laughs>
Gürgen bu kez açgözlülüğünün kurbanı oldu.
Bir elmas bulunmuş saray çöplüğünde.
O zaman tekfur denirmiş valilere.
Başka ne bulurum diye yola koyulunca Gürgen.
Aç gözlülüğe yenilir, kurtulamaz elimizden.
Yine tam isabet, ha ha ha, ışıl ışıl parlar, kristaller, zümrüt, elmas. Zanneder Gürgen oyuna gelir aniden. Yine tam isabet, ha ha ha, ışıl ışıl parlar, kristaller, zümrüt, elmas. Zanneder Gürgen oyuna gelir aniden. Ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. Yine tam isabet, ha ha ha, ışıl ışıl parlar, kristaller, zümrüt, elmas. Zanneder Gürgen oyuna gelir aniden. Ha ha ha.
Küçücük kamyonda ne kadar çöp varmış böyle.
İyi ara Azmi, iyi ara.
Patron, daha ne kadar arayacağız?
Bu çöpler bitene kadar Azmi. Heh, bulduk. Azmi bulduk. <laughs>
Sonunda zengin olduk patron.
Ha?
Ne? Nasıl? Bunlar cam. Basit, değersiz cam bunlar.
Ama patron, bu torba o torba. Ben yine bir şey anlamadım.
Kandırıldık Azmi. Kandırıldık.
Ha, ağlama patron.
Aferin çocuklar. Bu kez zekanızla sorunu çözmeyi başardınız.
Ali'nin planı işe yaradı.
Ama bir takım olarak başardık arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun Ali. Birlikte olduğunuz sürece benim de içim rahat.
Hazır mısın Mehmet?
Hazırım hazırım. Şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum.
Biz de öyle Ali. Hadi başla artık.
Nerede bu? Az önce buradaydı.
Hala orada Ali.
Yalnızca 10 saniyen kaldı Mehmet.
Buldum.
Sıra bende.
Unutmayın, 3 vuruş hakkımız var. Ve sıra bende. Şekerleri yemeye hazır olun.
Ha?
Size söylemiştim. Çok lezzetliler.
Anlaşılan şekerleri seven başkaları da var.
Ha? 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 Ay, alın şunları üstümden.
Korkma Ali. Karıncalar zararsız hayvanlardır.
Böcekler şekerli şeyleri çok severler.
Ha! Görev zamanı.
Merhaba çocuklar.
Şekerleri yiyip enerji topladık Çınar.
Çok yemediniz değil mi? Fazlası oldukça zararlıdır.
Biraz fazla yemiş olabiliriz.
Pinyata oynadık da.
O kadar şekeri nasıl buldunuz şimdi anlaşıldı.
Eğlenceli bir oyundu.
Ama karıncalar şekerlerimizi istila etmeye çalıştı koca Çınar.
Bir yerleri istila etmeye çalışan bir tek karıncalar değil maalesef.
Ben de konu ne zaman Gürgen'e gelecek diyordum.
Yine neyin peşinde?
Beylerbeyi Sarayı'nın.
Göstereceğim size.
Patron. Patron. Patron!
Allah! <laughs>
Nasıl da korktum patron.
Hem tembellik yapıyorsun hem beni engelliyorsun. Ama benim hatam. Kabahat seni boş bırakan da.
Patron, parlamıyor bu.
Çenen yerine elin çalışsa belki parlar ha? Ayna gibi olana kadar sileceksin. Kendimi göreceğim orada.
Zaten yarım saattir parlatmaya çalışıyorum.
Aa, bak unutmuşum. Bu parlamaz ki. Bakır bu. <laughs> Patronu korkutursan böyle unutuverir.
Aşk olsun patron. Ne için uğraştım ben bu kadar? Hem ne ki bu?
Bu yeni icadım dönüştüren 1861. Lüle taşına çeviremeyeceği hiçbir şey yok. Son üretimim. <laughs>
Lüle taşını nerede kullanacaksın ki?
Beylerbeyi Sarayı.
Peki neden orası patron?
Neden olacak? Geçenlerde yine sınıftayım.
Bu şatoyu andıran tarihi yapıtımız 1861-1865 yılları arasında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır. Gürgen?
Efendim Azmi.
Gürgen!
Efendim öğretmenim.
Dersi dinlemeni engelleyen şeyi görebilir miyim?
Astronot.
Gürgen!
Tabii öğretmenim, göstereyim. Burası astronot Gürgen'in kalacağı yer. İstanbul'un tam tepesinde. Her yeri gören ihtişamlı bir saray. 10 odası, 10 salonu, 10 da banyosu var öğretmenim.
Güzele benziyor ama sanki bizim bahsettiğimiz saray daha ihtişamlı Gürgencim.
Hangi saray bundan daha ihtişamlı olabilir ki?
Mesela şu an bahsettiğimiz Beylerbeyi Sarayı. Bence dersi dinlersen sarayını da ona göre geliştirebilirsin.
<laughs> Ben o sarayı biliyorum ama size kötü bir haberim olacak öğretmenim. O saray deniz kenarında. Bir süre sonra rutubetten dolayı çürüyecek.
Maalesef benim de sana kötü bir haberim olacak Gürgen. Beylerbeyi Sarayı rutubete ve sıcağa karşı Mısır'dan getirilen hasırlarla kaplanmıştır. Öyle olmasa 152 yıldır nasıl ayakta kalırdı, değil mi?
Senin hayallerin yine suya düştü galiba Gürgen. <laughs>
Bakalım yakında o ihtişamdan eser kalacak mı?
<laughs> Ama patron, senin sarayın daha ortalıkta yok ki.
Azmi! Patronla dalga geçilmez, taşa dönersin ha!
Sen beni yanlış anladın patron. Ben bir an önce harekete geçelim demek istedim.
<laughs> Şimdi işe yarar şeyler söylemeye başladın.
<laughs>
Muhteşem bir planım var Azmi.
Sen hiç merak etme Koca Çınar. Beylerbeyi Sarayı bize emanet.
Yine gelip sana Gürgen'in başarısızlığını anlatacağız.
Kendinize güvenmeniz çok hoş çocuklar. Yalnız dikkat etmelisiniz. Fazla güven dikkatsizliğe yol açabilir.
Koca Çınar haklı. Gözümüzü dört açmalıyız.
Katılıyorum. 1861-1865 yılları arasında Sultan Abdülaziz'in dönemin ünlü mimarı Serkis Balyan'a yaptırdığı Beylerbeyi Sarayı oldukça büyük bir alana sahip. 3 giriş, 6 salon ve 26 odası bulunmakta.
Ne kadar büyükmüş.
O dönemde daha çok konuk evi olarak kullanılmış. Yabancı devlet başkanları burada ağırlanmış.
Oyalanmadan yola çıkmalıyız. Görüşürüz Çınar.
Dikkatli olun çocuklar.
Burası neden bu kadar boş patron?
İnsanlar daha erken geliyor. Patronun her zamanki gibi her şeyi düşündü Azmi. <laughs> Burada çalışacağız Azmi.
Patron, yanlış anlama ama burada çalışmamız...
Biliyorum Azmi, tehlikeli değil mi? Dört ufaklık bizi kolaylıkla yakalayabilir. <laughs>
Gürgen ve Azmi oradalar.
İşe koyulmuş görünüyorlar.
Bir planımız var mı Mehmet?
Şunu da şöyle koyduk mu?
Düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor.
Tamam.
Burada zaman kaybetmektense oraya gidip Gürgen'i yavaşlatmalıyız. İlla ki aklımıza bir şey gelir.
Bence de Elif haklı. Gidelim.
Ne yapıyorsunuz orada? Binaya giriş diğer tarafta.
Hey, size diyoruz, duymuyor musunuz? Ne yaptığınızı biliyoruz ve buna izin vermeyeceğiz.
Hı hı.
Ay, neler oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsunuz orada? Yoksa beni durdurmayacak mısınız?
<laughs> Patron şunlara bak, nasıl da zıplıyorlar.
Ama siz az önce oradaydınız.
Onlar biz değildik şaşkın. Maket kardeşlerimiz de onlar değil mi Azmi? <laughs>
Evet patron.
Hemen çıkarın bizi buradan.
İlahi Mehmet, tabii ki çıkacaksınız. Ama Beylerbeyi Sarayı'nın Mısır nasırından yapılmış binasını lüle taşına çevirdikten hemen sonra.
O nasır değil, hasır taşı bir kere.
Neyse ne canım. Ne de olsa 2 dakika sonra lüle taşı olacak. <laughs> Yar saçların lüle lüle, saray sana güle güle. <laughs>
Neden lüle taşına çevirmek istiyor ki?
Lüle taşı oldukça dayanıksız bir taştır Ali. Mısır'dan getirilen hasır taşı aynı zamanda sarayı rutubetten ve sıcaktan koruyordu.
Engel olmazsak bu sarayın sonu olur.
Evet Azmi, başlıyoruz. Hortumu binanın iç cephesindeki borudan geçir. Burayı çabuk bitirin. Sonra benim sarayımın yapımına başlarız. <laughs>
Ha? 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 Ha?
Ne yapacağımızı buldum. Pinyata oynayalım.
Şimdi oyun oynamanın sırası mı Ali?
Bence tam sırası. Yukarı bakın.
Mükemmel bir fikir Ali.
Neler oluyor?
Ağacın tepesinde arı kovanı var. Yani ağacın gövdesinde de bal var. Gürgen de az önce ağaca yaslandı.
İşlem tamam patron. Duvarı ortasına kadar delip hortumu yerleştirdim.
Şimdi tek yapmam gereken bir tuşa basmak. Bu sefer gerçekten başarıyoruz Azmi. Tembellik zamanı değil. Ben hep çalışıyorum zaten. Dönüştüren 1861. Son üretimim, benim adım Gürgen. Astronot Gürgen Sarayı çok güzel olacak, çok havalı. Beylerbeyi Sarayı mı o da ne? Kalmayacak ihtişamı. Astronot Gürgen Sarayı çok güzel olacak, çok havalı. Beylerbeyi Sarayı mı o da ne? Kalmayacak ihtişamı. Muhteşem plan. Muhteşem. Harekete geçelim hem de hemen. Muhteşem plan. Muhteşem. Harekete geçelim hem de hemen.
Hı? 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 Patron, arılar bize doğru geliyor.
Saçmalamaz mı? Bize doğru niye gelsinler?
Bilmiyorum ki patron.
Ay.
Ay.
Bunun için geliyorlar. Kaç Azmi, kaç!
Peşimizi bırakmıyorlar patron.
Ne diye elini bana sürüyorsun ki?
Nasıl kaçıyorlar duyuyor musunuz? <laughs>
Yine mi Allah'ım? Yine mi?
Su sesi geldiğine göre görevimizi yine tamamladık.
Saraydan kurtulamasak da arılardan kurtulduk patron.
Buraya gel Azmi. Yavaş hareket etmeseydin şu an arılar yerine saraydan kurtulurduk.
Ama patron.
Gel buraya. Nasıl olsa yakalayacağım. Gel buraya.
Gürgen, işte burada. Kaç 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 hadi kaç Gürgen. Vız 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 arılar Gürgen. Kurtulamazsın elimizden. Vazgeçsen artık Gürgen. Haydi çocuklar pinyata oynayalım mı bir daha? Görev zamanı başladı ya. Haydi çocuklar pinyata oynayalım mı bir daha? Görev zamanı başladı ya. Kaç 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 hadi kaç Gürgen. Vız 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 arılar Gürgen. Kurtulamazsın elimizden. Vazgeçsen artık Gürgen. Gürgen, işte burada.